Umut,
Ceylin, dosyada gördüm. Kardeşin dedim İnci.
dosyayı görmem gerek. Merve'nin ifadesini, otopsi raporunu.
Yapamam.
Neden? Daha önce yaptık.
Savcı Pars emir verdi. Bayağı senin ismini söyledi. Bir de savcı Ilgaz'ın. Yakalarsam memuriyetini yakarım dedi.
Anladım. Anladım.
Yavaş.
Bana yardım etmen gerek. Ben delirmeden birinin bana yardım etmesi gerek. Ne buldunuz?
Ne yapıyorsunuz avukat hanım, ne yapıyorsunuz? Bırakın.
İnci'nin de bu. Ben almıştım.
Ben onu da bir alayım mı? Artık sınırımızı bir belirlesek mi avukat hanım? Hı? Beklemekten başka çareniz yok. Anlaştık. Buyurun.
Sayın savcım.
Sarıyer'deki olay mı?
Bilirsiniz.
Konuşalım. Yeniden kardeşinin vekaletini alacağım.
Kabul ediyorum.
Ne çabuk kabul ettin.
İnandığının aksine Çınar bu işin faili olamaz.
Çok biliyorsun. Onu süreç gösterecek.
Polis çocuğu o. O hırkayı yok etmesini bilmez miydi sanıyorsun? Diyelim kardeşinin sebebi. Üstünde kendi kıyafetlerini bırakır mıydı? Bizim onu yakalayacağımızı anladığında ortadan yok olurdu. Aptal bir çocuk değil o. Senin aklından da geçmiyor mu bunlar? Ayrıca İnci'nin üzerinde bulunan ne deri ne de doku kalıntısı Çınar'a ait.
Sen baya baya emin misin Çınar'ın yapmış olduğunu? Dosyada ne olup bittiğini öğrenmek için vekalet istiyorsun, bizi kontrol etmek için. Buyur. Meydan senin. Ama olayı çözmek için yürüdüğün yolun sonunda Çınar yok.
Eğer Çınar yaptıysa o domuz dürüstlüğünü kullanacaksın. Aynı keskinliğin kardeşine de işleyecek. Öyle aklamaya çalışmak yok. Cezası neyse çekecek Çınar.
Bakıyorum işin ucu kendine dokununca o hırka saklayan kız yok oldu. O zaman da birinin kardeşiydi. Delilleri örtmek için çırpınırken.
Unut. Hiç konuşmadık bunu.
Bizi tanıdın. Az da olsa gördün. Dürüstlüğümden, hele ki babamınkinden şüphen var mı?
Aramızda kalacak. Aileme şu an bunu açıklayamam. Anlatamam. Zaten şu an anlatsam da anlayacak halde değiller. Özellikle de babam.
Tamam.
Yekta Bey'in duruşması vardı adliyede.
Gelecek mi gene de?
Gelir.
İyi, beklerim.
Sizi böyle alalım.
Bana hemen yiyecek bir şeyler söyleyin. Bir saat. Ne telefon ne de başka bir şey istemiyorum.
Nasıl isterseniz Yekta Bey. Bu arada Zafer Bey geldi. Ceylin Hanım babası. Söyleyeyim isterseniz sonra gelsin.
Gerek yok. Zafer hoş geldin.
Hoş bulduk. Böyle habersiz geldim ama.
Olur mu hiç? Ne söyleyeyim sana? Çay, kahve.
Yok, su iyidir.
Gel. Başın sağ olsun. Biraz önce adliyede benim oğlandan öğrendim. Çok üzüldüm.
Küçük, daha küçücük. Allah kimseye göstermesin. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Kendimi kaldırıp şuradan aşağı atasım geliyor. Bu nasıl acıdır ya Rabbi ya.
Ne yapabilirim senin için? Söyle, acını nasıl hafifletirim?
Can yakarak.
Onun babasıyla benim gibi aynı acıyı yaşasın. Bir ömür evladına hasret kalsın.
Yaparız. Sen vekaletnameyi imzala yeter. Ceylin bozulmasın.
Ceylin daha toy. Üstelik onun acısı benimkinden de fazla. Şimdi her türlü hataya açık. Hem sen duymuşsundur. Oğlanın babası cinayette amir. Abisi savcı. Ceylin'i mi dinlerler? Çıtır çıtır yerler onu. Eğer bu işten sıyırırlarsa yaşatmam. Yaşatmam o oğlanı, hem yeminle söylüyorum bak, hem vallahi hem billah sıkarım kafasına.
Tamam, sakin. Ben de merak etme.
Bu ne ısrar ya?
Şu an bilgiyi bana değil ona veriyorsun usulen. Yeniden Çınar'ın avukatı.
Kafalar aynı ha? Tamam peki. İnci'nin tırnaklarında deri bulduk. Çınar'a ait değil. Cinsel ilişkiye bağlı doku da var. O da Çınar'a ait değil. Tabii saldırı niteliğinde mi değil mi? Daha bilmiyoruz. Bu arada darp var. Tırnak izleri. Morluk var. Devam edeyim mi, durayım mı?
Devam et.
Tamam. İnci saat 11 çeyrekte herkesten sakladığı telefonundan Çınar'ı aramış. Muhtemelen Çınar'ın o saatte evden çıkma sebebi de o. Bu arada İnci'yi kendi adıyla kaydetmiş telefon rehberine.
Dedim sana birbirlerini tanıyorlar diye.
Yalan söylüyor evet. Bir şeyler saklıyor evet. Ama onu tanıyor olması katil olduğu anlamına gelmez.
Göreceğiz.
Metin babanın arabasıyla çıkmış. Onu biliyoruz zaten. Benzinliğe uğramış. Oradan Ortaköy'e geçmiş. Ama ara sokaklara. Kameraların olmadığı bir yere. Belli bir yere kadar takip ettik. Ondan ötesi yok. Saat 12'ye doğru kaybettik. İnci'nin ikinci telefonundan alınan son sinyal de gene aynı bölgede, Ortaköy'de. Belli ki buluşmuşlar.
Kızı zaten adıyla İnci diye kaydetmiş.
Vallahi mesai arkadaşımım, meslektaşımın kardeşi dedim durdum. Ama nereye kadar? İşte buraya kadar. Bir tutuklu daha yargılanmayı hak etti Çınar. Gönderelim bakalım suç cezaya.
Aynı evde. Yan yana odalarımız. Her sabah, her akşam gördüğüm insan. Sırdaşım. Başka bir telefonu var. Yaşlı bir sevgili.
Kimseyi tanıyamaz insan. Kendini bile demiştim midye yerken.
Ne ben tanıyabilmişim kardeşime ne de sen. İkimiz de sınıfta kaldık.
Eren, şu okuldaki öğrencilerden ifade almak gerek. Çınar'ın büfesinden de.
Tamamdır savcım. Ama vaka çok. Araya sıkıştırmaya çalışırım.
Anlaşıldı. Ceylin, gel biz seninle biraz araştırma yapalım.
Eve gitmem lazım benim. Annem iyi değil. İnci'nin odasına bakacağım bir de.
Makul. Eren şu telefon mesajlarını hızlandır.
Anlaşıldı savcım.
Ben de bir okula gideyim bakayım ne öğreneceğim.
Annem nasıl?
Uyuyor.
Uyuyor mu? Adliyede aradım yine uyuyor dedin. Abla sen kendi ilaçlarından mı verdin anneme?
Evet. Ne var? Bir kendine gelsin diye. Uyudu işte, mis gibi uyanacak. Kızının öldüğünün farkında bile değil. Bir sıfırlanması lazım.
Abla sen kendi kafana göre niye iş yapıyorsun ya? Ya kadının tansiyonu var, şekeri var. Abla sen doktor eczacı mısın zaten?
Sus. Sus. Her şeyin en iyisini sen biliyorsun sanki.
Teyze. İçeri girsene. Kapıyı da kapa. Otur şuraya. İnci'nin sevgilisi kim? Çınar diye birinden bahsetti mi hiç? Bu çanta, bu paralar ne? He? Bir telefonu daha varmış biliyordun değil mi? Parla cevap ver. Bu araba kimin?
İnci'nin.
İnci'nin. İnci daha 20 yaşında. Üniversite öğrencisi nasıl alsın bunu ha? Nasıl alsın bunu? Kim aldı? Hı? Kim aldı Parla? Parla kim aldı diyorum. Neyin karşılığında?
Ne oluyor?
Parla!
Ne bağırıyorsun benim kızıma, bir de kapanmışsın odaya.
Parla sana soruyorum. Parla!
Çık kızım sen.
Cevap ver. Buraya gel.
Bana bak Ceylin, haddini bil Ceylin.
Ya karışma!
Acını çıkartamazsın benim kızımdan. Kızacağın biri varsa o da kendinsin. Terbiyesiz.
Bu yanında çalışan Çınar. Bu kız tanıyor olabilir mi iç mimarlıktan İnci?
Tabii, arkadaş da onlar. Gerçi bence Çınar beğeniyordu kızı. Ama belli edemiyordu. Kız da çakmadı. Ben anladım tabii dakikasında. Akıllı uslu kız ama. Sakin.
Araları yok muydu yani?
Yo, arkadaştılar işte. Dedim ya, arada böyle çay içip sohbet falan.
Peki sağ ol, kolay gelsin.
Bir soru da ben sorayım. Çınar nerede? Babamın deyip bir numara verdi, arıyorum açmıyor. Başı dertte, orasını anladık. Ama eğer gelmeyecekse yerine birini bakacağım.
Gelecek. Birkaç güne.
Hadi bakalım.
Ceylin abla.
Bu anahtarlar hangi arabaya ait? Ha? Yalan söylemenin, saklamanın bir manası yok değil mi artık? Sana diyorum, konuşsana.
İnci'nin bir arabası vardı.
Onu biliyoruz. Kim aldı bu arabayı, nasıl alındı bu araba? Kızım beni delirtecek misiniz ya? Ne saklıyorsunuz diyorum. O paralar ne? Ha? Ne diyorsunuz lan siz?
Saçmalama Ceylin abla ya. Benim bildiğim de bu kadar. Bana da anlatmazdı. Ayrıca bahsettiği kadar yakında değildik.
Öyle mi? Senden sonra nereye gitti peki? Çınar'la mı buluştu? Tanımıyorum demişsin, sevgilisinden bahsetmişsin. Kim? Sevgilisi kim? Kim diyorum, kim? Yalan mı söylüyorsun kızım? Sevgilisi olsa ben bilirdim ayrıca.
Bilmiyorsun işte. Vardı. Senden de sakladı, herkesten de sakladı. O senin bildiğin, tanıdığın gibi biri değildi.
Kes! Kes. Ağzını burnunu dağıtırım yoksa senin. İleri gitme.
Araba okulun otoparkında. Arada kullanıyordu zaten, orada saklıyor. Daha da bildiğim bir şey yok. Rahat bırakın ya beni.
Okulda mısın hala?
Evet, çıkacağım şimdi.
Tam çıkma, geliyorum. Meğer İnci'nin bir arabası varmış. Benim otoparkındaymış. Geliyorum şimdi, bekle.
İmzala burayı. Geç bakalım.
Ne haber kanka?
Abi ne şimdi?
Babası cinayet büroda amir, abisi savcı, kendisi katil.
Sabah saatlerinde Reşitpaşa yakınlarında.
Kağıt toplayıcılarının çöp konteynerinde bulduğu kadın cesediyle alakalı detaylar gün yüzüne çıkmaya başladı.
Babası cinayet büro amiri, abisi savcı olan şahıs emniyetteki ifadesinden sonra savcılığa sevk edildi.
Gördün mü haberi?
Gördüm.
Ceylin! Ceylin! Ceylin dur! Ceylin dur. Dur. Polise haber verelim, cinayet mahalli de olabilir.
İkimiz de şu an resmi olarak burada değiliz. Ben maktulün ablası olarak bir anahtar buldum. Gelip ona bakıyorum. Hepsi bu.
Olmaz.
Çekil, bekleyemem.
Olmaz.
Tamam. Ben de seni Pars'a şikayet ederim. Dosyaya ondan daha hakim olduğunu, Eren'e talimatlar verdiğini söylerim.
Yapmazsın.
Yapmam. Ben burnumun dibindeki kardeşimi tanıyamamışım. Beni ayakta uyutmuş. Ben onu kendi halinde bir kız zannederken başka bir hayat yaşıyormuş. Arabası var ya, arabası. Ben onu tanıyamazken sen beni nasıl tanıdın 2 günde? Öyle bir yaparım ki aklın durur. Ayrıca her yeri temiz. Belli ki bir süredir burada.
Aferin. Efendim. Tutuklu yargılama mı? Ne zaman duruşma?
Metin amirim, tamamen usulen soruyorum.
Oğlum rahat ol, işini yap.
Gece neredeydiniz?
İşten çıktım, eve geldim. Yemek yedik. Defne'yi benim ufaklığı uyuttum. Herhalde saat 9.30 filandı. Çınar da evdeydi. O da odasına çekildi. Ben de biraz televizyona baktım. İşte 11-12 gibi uyudum herhalde.
Tanıyor musunuz?
Daha önce hiç görmedim. Tanımıyorum.
Bir şey mi buldun?
Siz ailecek yalancısınız. Sen de kardeşin de baban da yalan söylüyorsunuz. Ne biçim bir ailesiniz oğlum siz? Ne istediniz kardeşimden? Ne istediniz? Ne istediniz kardeşimden? Belki de baban yaptı zaten. Tabii baban yaptı, suçu oğluna atıyor. Ya da kardeşin babanı korumak için susuyor. Belki de baba oğul birlikte yaptılar ha?
Mutlaka bir açıklaması vardır. Bunların hiçbiri olamaz. Gideceğim, konuşacağım.
Sevdiğinin üstüne gölge düşse yaralıyor insanı, değil mi? Başkasını suçlamak, yargılamak kolay ama ok ailene dönünce öyle olmuyor işte. Bak bana. Bana bak bana! Bak! Buramda koca bir delik, içim aktı bitti sanki. Hiçbir şey hissedemiyorum. Bomboş, hiçbir şey hissedemiyorum.
İçine düştüğüm durumu görmüyor musun? Duvara tosladım ben de senin gibi. Babamın dürüstlüğünden zerre şüphem yok.
Ben çok gördüm öyle ahlak namus taslayıp karı kız peşinde koşan. Bir insan neyden çok bahsediyorsa, neyi övüyorsa bil ki orası noksandır. Bu da bende kalacak.